Arkadaşlar merhaba, dershaneburada nokta com'a hepiniz hoş geldiniz. Ee, onuncu sınıf konularımızdan eşeysiz üreme ile devam ediyoruz. T Y T konumuz. Eşeysiz üremenin özelliklerinden ve eşeysiz üremenin tiplerinden örneklerle açıklamaya çalışacağım. Üremeden bahsedelim önce bir. Üreme neydi? Canlılığın ortak özelliklerinden, yani canlı olma özelliklerimizden biriydi. Ama zorunlu değildik. Yani bütün canlılar üreyebiliyorlardı ama bütün, e, hepsi neslini devam ettirmek, üremek zorunda değillerdi. İki çeşit, e, ürememiz var. Eşeysiz üreme ve eşeyli üreme. Eşeyli üreme ile başlayalım. Tek bir organizmadan, e, bu organizmanın genlerini alarak yeni yavru bireyler, ataya benzeyen bireyler oluşturulması bizim eşeysiz üreme. En önemli, e, özellikleri mitoz bölünmeye dayanması temelinin, ata canlının kopyası yavruların oluşması ve kalıtsal çeşitliliğin beklenmemesi. Şimdi temelin mitoz bölünmeye dayanır dedik ama bunun istisnaları var. Hepsi diyemiyoruz. Çoğunluğu mitoz bölün-, bölünme temellidir. Ata canlının kopyası yavruların oluşması ne demek? Tek bir ata var. Döllenme yok. Buna bağlı olarak da çeşitlilik beklemiyoruz. E, tabii eğer mutasyon olmuyorsa, çeşitlilik yoksa evrime bir katkısı yok. Sadece canlıların devamlılığı sağlanıyor ama evrimsel bir hiçbir katkısı yok. Evet, e, eşeysiz ürememiz bölünerek çoğalma, tomurcuklanma, sporlu üreme, rejenerasyon, partenogenez ve vejetatif çoğalma olarak alt, e, alt başlık şeklinde inceleyebiliyoruz. Bölünerek üreme. Bölünerek üremedeki en önemli şey tek hücreli canlılarda meydana gelmesi. Tek hücreli prokaryot da olur, tek hücreli ökaryot da olur. Bizim tek hücreli prokar-, e, prokaryotlarımız bakteriler, arkeler. Tek hücreli ökaryotlarımız neydi? Amip, öglena, paramesyum. Bunlar bizim tek hücreli ökaryotlarımız. Bölünerek üremede tek hücreli olma şartı var. <clears throat> Bakterilerin üremesinde şöyle bir isimlendirme yapılıyor arkadaşlar. Binary fission. Bakterilerin üremesinin özel adı. Burada bir mitozdan bahsetmiyoruz. İşte demek istediğim buydu. Ee, az önce dedim ya, hepsinde mitoz temelli değildir. Buradaki mitoz temelli bir bölünme değil. Bu tamamen başka bir bölünme. Zaten ne demiştik? Sınıflandırmada da bahsediliyor. Mitoz, amitoz, e, mayoz bölünme bakterilerde gözlenmiyor, gözlenmiyor. Bunun adı binary fission. Yani, e, basitçe ikiye bölünme olarak Türkçeleştirilebilir. Bakteriler nasıl bölünüyor? Şimdi D N A'sını iki katına çıkardı. Daha sonra hücreyi uzattı.
Sonrasındaysa hücreyi artık e, dıştan içe doğru çöküntüler meydana getirerek ayırmaya başlıyor sitoplazmasını ve iki yeni ana yavru hücremiz meydana geliyor. Kalıtsal olarak tamamen ata bireyin, yani şu bireyin aynısı. Öglena nasıl bölünüyormuş peki? Öglena gördüğünüz gibi boyun olarak bölünüyor. Paramesyum enine olarak bölünüyor. Amip ise her şekilde bölünüyor. Tabii ki çekirdek bölünmesinin gerçekleşmesi şartıyla. Eğer siz amibin sadece şu kısmını alırsanız bu kısmı zaten çekirdek olmadığı için yaşamaz. <clears throat> Gelelim tomurcuklanmayla üremeye. Tomurcuklanmayla üreme hem tek hücrelilerde hem çok hücrelilerde gerçekleşiyor. Ee, bira mayası, şurada ilk gördüğünüz fotoğraf bira mayası. Bira mayası nedir? Bir mantardır, tek hücrelidir. Ama e, hidra ise çok hücreli bir hayvandır. Yani hem tek hücrelilerde hem de çok hücrelilerde tomurcuklanma, üreme, üreme şeklimiz görülebiliyor. Bakın şurada bira mayası ikinci fotoğrafta burada tomurcuklanmış. Şuradaki fotoğrafta da birbirlerinden ayrılmamışlar ve bir koloni meydana getirmişler. Koloni oluşumu gözlemlenmiş. Ama şöyle çizeyim. Burada koloni oluşturmayıp ayrılabilirlerdi. O zaman biz niye buna ikiye bölünerek çoğalma demedik? Ee, bunun kendi içerisinde tabii farklı başka nedenleri de var ama gördüğünüz gibi burada şuradaki resimde daha farklı çöküntüler meydana getiriyor ya da çok büyük e, hücresel bir farklılık var. İkiye bölünmede o kadar büyük bir farklılık olmuyor. Buradaysa tamamen biri çok büyükken biri daha küçük bir şekilde bira mayası ayrılıyorlar. O yüzden buna farklı bir isimlendirme yapılmış. Tabii başka farklılıklar da var ama bu kadarını bilmeniz yeterli. Tomurcuklanma ismi verilmiş. Hidra'da, Hidra'da ise şöyle gerçekleşiyor. Bakın şurada bir tomurcuklanma yapısıyla yeni bir hidra oluşumu gözlemlenmiş. Eğer bu ayrılıp e, büyümeye devam ederse ne oluyordu? Medüz meydana geliyor. Tabii bu da kendi içerisinde eşeyli olarak üreyebiliyor. Onun üremesi çok başka bir konu. Biz sadece şu anda hidradaki şuradaki tomurcuklanma oluşumundan bahsediyoruz. Gelelim sporla üremeye. Spor neydi? Döllenme özelliğinde olmayan e, korunmuş monoploid üreme hücreleriydi. Olumsuz koşullara karşı oluşturuluyordu. Tabii bazıları e, direkt bu, bu şekilde de üreyebiliyor. En net özelliği mantarlar, en iyi öz, e, örnekleri mantarlar ve eğrelti otları. Eşeyli ve eşeysiz üremenin ardışık olarak gerçekleştiği üreme şekline ise biz döl değişimi, döl almaşı ya da metagenez adını veriyoruz. Eğrelti otlarındaki sporla üreme çeşidimiz bu. Döl almaşı, metagenez ya da döl değişimi. Daha da Türkçesi döl değişimi. Evet, olgun sporofitlerimiz var. Burada zaten e, en çok kromozom sayılarını soruyorlar. İşte e, iki N S N olmuş, bu arada ne olmuş falan gibi. Ona bir bakalım. Olgun sporofitler iki N kromozom sayısındadırlar.
Sporogonyumları meydana getirip bir mayoz geçirip sporları meydana getirirler. Olgun sporofitler iki N, mayoz geçirdi, sporları oluşturdu ve N sayıda kromozomları. Daha sonra sporlar ne yaptı? Çimlendiler ve gametofitleri oluşturdular. Gametofitlerin ise yine kromozom sayıları N. Hala kromozom sayısı N. Daha sonra gametofitler büyüyerek e, bölge, iki tane bölgesi var. Biri anteridium, biri arkegonium. Buraları şu anda o kadar bilmenize gerek yok. Şunu bilseniz yeterli. E, spor oluşumundan sonra gametofitler, gametofitlerden sonra da e, kendisini sperm ve yumurtasını kendi hücresinde, bitki kendi hücresinde, burası önemli, bitki kendi hücre, kendi üzerinde e, sperm ile yumurtasını birleştirip zigot oluşturuyor. Daha sonra zigotlarda tabii ki iki N kromozomlu. Zigotlarda yine e, mitoz geçirerek, şuraya mitoz yazalım, mitoz geçirerek gametofitlere N kromozomlu yapıları, e, sporofitler de iki N kromozomlu, affedersiniz. E, zigot iki N, sporofitler iki N, gametofitler N. Heh, doğru söyledim. Gametofitler N kromozomlu. Ne oldu şimdi? Olgun sporofit e, iki N'de mayoz geçirdi. N spor oluşturdu. Spor çimlendi. Gametofit hala N. Daha sonra bunlar bitki kendi üzerinde döllendiler. Zigotu meydana getirdiler. Sperm ve yumurta N'ken zigot iki N. Yani sporofitimiz de iki N, gametofitimiz N. Kısaca böyle bilseniz yeterli. Sporofit iki N'ken gametofit en çok bu şekilde karşınıza çıkar. Gametofit N. Sporlar da N sayıda kromozom içeriyorlar. Buna ne diyorduk? Döl almaşı. Bu döngünün tamamına döl almaşı diyorduk. Eşeyli e, üremenin eşeysiz üremeyi takip ettiği bir döngü. Rejenerasyonla üreme. Şimdi bir rejenerasyon var, bir de rejenerasyonla üreme var. Rejenerasyonda ne oluyordu? Doku, organ e, kendini yeniliyordu. İşte insanda karaciğer mesela ya da e, kertenkelenin kuyruğu, kertenkelenin kuyruğunun da yenilenmesi rejenerasyon. Biz burada rejenerasyonla üremeden bahsedeceğiz. Her canlı rejenerasyonla üreyemiyor. Yani insandakini sadece rejenerasyon diyoruz. E, doku ya da organın işte yaranın iyileşmesinin bu rejenerasyon. Bunun şöyle bir denklemi var. Canlı ne kadar ilkelse rejenerasyonla üreme yeteneği, yani rejenerasyon olma yeteneği o kadar fazla. Canlı gelişmişliğe doğru gittikçe rejenerasyon yeteneği düşmeye başlıyor.
En güzel örneği planaryadan verebiliyoruz. Bakın böyle kestiğimizde planaryayı üçü de kendini yenilemiş ve yeni yavru bireyler meydana getirmiş. E, ata bireyin aynısı özelliklere sahip. Deniz yıldızında şöyle bir farklılık var. Deniz yıldızını kestiniz. Burada kendini yenileyerek üç tane daha kolunu meydana getirmiş. Burası rejenerasyonla üremeye örnek. Şuradaysa daha az bir parçasını sadece iki kolunu meydana getirmiş. Burası da rejenerasyon. Yani burada bir üremeden söz, e, söz etmiyoruz. Burada kopan kollar yeni bir şey, yeni bir birey meydana getirmişler. O yüzden burası rejenerasyonla üreme. Burada ise sadece kopan bir parçasını meydana getirdiği için burası rejenerasyon. Deniz yıldızları da öyle sadece işte uç kısmından kopup e, komple bir deniz yıldızı falan oluşturmuyorlar. Bunların özel bir bölgeden eğer kopmuşlarsa <clears throat> tekrar e, yerine yeni bir deniz yıldızı meydana getiriyorlar. Yani sadece ucundan falan koptuysa yeni bir deniz yıldızı meydana gelmiyor. Gelelim e, diğer üreme çeşidimiz, e, eşeysiz üreme çeşidimiz olan partenogeneze. Biraz e, en çok karıştırılanlardan bir tanesi sporlu üreme, biri de partenogenez. Basitçe anlatmaya çalışacağım. Umarım anlaşılacak. Döllenmemiş dişi bireyin gelişip yeni bir bireyin meydana gelmesidir. Yani döllenmemiş yumurtadan bir erkek arının meydana gelmesine biz oluşum sürecinde kısaca partenogenez diyoruz. Bakın kraliçe arı iki n sayıda mayoz geçirdikten sonra yumurtaları n sayıda oluyor. E, mayoz geçirince yarıya düşüyor zaten. Mayoz geçirince yumurtaları n sayıda oluyor. Daha sonra burada bir döllenme meydana gelmiyor. Kesinlikle döllenme yok. E, farklı şekilde bir gelişme meydana geliyor ve biz erkek arıyı oluşturmuş oluyoruz. Yani sadece şu kısım. Kraliçe arı mayoz geçiriyor. Bu mayozu anlatınca daha net oturacaktır diye düşünüyorum. Yumurtalar meydana geliyor. Yumurtalar daha sonra döllenme yok. Döllenmeden gelişim ve erkek arı oluşmuş oluyor. Sadece şu kısma biz partenogenez diyoruz. Diğer kısım tamamen eşeyli üreme. İşte e, kraliçe arı ile erkek arının spermleri bir araya geliyor. Döllenme meydana geliyor. Daha sonra dişi embriyolar oluşuyor. Birini eğer e, polenle beslerseniz işçi arı, arının sütüyle beslerseniz kraliçe arı meydana geliyor. Bu kısma da modifikasyon adı veriliyor. Modifikasyon neydi? Çevresel şartlarla genin işleyişinin değiştirilmesiydi. Kalıtsal değildir. Bunları farklı şekillerde beslesek e, normal e, tekrar kendi yani işçi arı kraliçe arıya dönüşebilir.
Evet. Vejetatif üreme ve e, doku kültürüne bir sonraki videoda devam edeceğim. Kısa bir ara verelim. Daha sonra onlara geçelim. Hoşça kalın.